Herkese merhaba. Bu videomda yine okuduğunuz üzere Viyana'ya geldim. Yine Viyana'ya geldik. Şu an metrodayız. Metrolardan başlayayım. Metrolar iğrenç. Bunu bildirmek istedim. Böyle başladık. Ee, hostele gidiyoruz. Ee, check-in'imizi falan yaptıracağız. Sonra yine çıkıp gezmeye başlayacağız. Hostelimize şimdi geldik. Şöyle. Zaten üç kişi geldiğimiz için şöyle bir odada kalacağız. Şöyle işte ikili de şöyle bir şey var. Televizyonu falan var. Şöyle kilidi yok ama hostel güzel bir yerde gibi. Tam emin değilim. Daha yeni geldik. dört beş katlı falan ve güzeldi, bilmiyorum. Şimdi yerleşelim. Eee, bir şeyler halledelim. Sonra da dışarı çıkacağız. Böyle bir bina var şu an. Yine burada da böyle biraz eski binalar var fakat Prag'daki gibi değil tabii ki. Şu an şeye doğru yürüyoruz. E, tramvaya. Burada bir alışveriş merkezi var. Buraya da bakacağız sonra. Ama yine her zamanki gibi aç olduğumuz için yemek yiyecek yere gitmeyi planlıyoruz şu an. Metrodan çıktık. Çok değişik bir yer ya. Bayağı şey oluyorsun. Şurada bir bina var. Onun yakınına gideceğiz. Ee, sanırım bizim olduğumuz yaka yine e, her yere uzak kalan yaka. Hostelimizin olduğu yaka. O yüzden yine karşıya geçmek zorunda kaldık. Ama gideceğimiz yerlere yakın olan sekiz on dakikalıkmış bu metrodan. O yüzden bir sıkıntı çıkmayacak. Şöyle bir bina var. Ama aşırı güzel bir yer. Şu an kaldırıma çıkmamız lazım çünkü yoldan yürüyorum. Aşırı güzel bir bina. Ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimal turistik bir yer. Şu tarafta da bir tane var. Buralar normal binalar. Ama ben beğendim şu anlık. Böyle bir yer var. Arkasında yine az önce gösterdiğim koca binanın olması lazım. Yine böyle eski eski şeyler. Şimdi geldiğimiz meydan aşırı güzel. Zaten şuradaki baktığımız şey de aynıydı az önce gösterdiğimiz. Ee, bir çarşı gibi bir yer var. Oraya giriyoruz şimdi. Bir sürü işte alışveriş merkezi var. Ee, çok değişik ee, alışveriş merkezleri var. Markalar var diyeyim daha doğrusu.
Yürüyoruz. Bakalım neler bulacağız ve aşırı güzel burası. Yani olduğumuz şu andaki şeyler, şu bina falan çok güzel. Altında bir şeyler falan var. Ee, herhalde gift shopları falan var. Olabilir, bilmiyorum tam. Bize yeni geldiğimiz için hani bir şey yapalım dedik önce. Karnımızı doyuralım sonra gezelim dedik. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi Karşıyaka Çarşı. Burger King orada, McDonald's şurada. Şurada Chanel falan vardı. Guess falan vardı. Rolex. Güzel markalar vardı. Devam etmekteyiz. Böyle. H and M'e bakalım mı? Yemekten sonra. Yemekten sonra. Yine çok kalabalık değil. Akşam oldu ama bugün cumartesi, kalabalık olması lazımdı. Şimdi Mozart'ın, yine yemek yemeye gidemedik. Mozart'ın şeyine geldik. Ee, bir gift shop gibi bir yer böyle. Hem Viyana şeylerini satıyorlar hem de normal Mozart'la ilgili şeyler falan var. Ama yine tabii ki pahalı. Ve gereksiz pahalı.
on euro. Ama çok güzel.
Bak göster. Şu on euro.
on euro ya.
Yani verilir aslında da bilmiyorum, gereksiz gibi. Ya mesela magnetlerin bir tanesi beş euro. Şurada. Dışarıda üç euro mu öyle bir şeydi. Başka bir yerde. Değişik değişik şeyler var yani.
Çantalardan da alabiliriz. O da bir anı yani.
Çantalar güzel, altı euro. Şimdi Saint Stephen Katedrali'nin oraya geldik. Hala bu arada yemek yiyecek yerler arıyoruz ve şurası da çok güzel. Şuralar çok güzel. Ama burası ekstra güzel ve önüne saçma salak şeyler yapıştırmışlar. Neden? Reklam için. O kadar güzel ki şurası. Biraz daha geri gideceğim. Şuradan şöyle gösterebilmek için. Aşırı güzel bir yer. Mükemmel bir yer. Çok iyi.
Alamıyorum ki.
Az önce size gösterdiğim katedrale girdik. Bu tarafında böyle şeyler var. Aşırı güzel bir yer. Şurada em, onların dini şeyleri şu an konuşmalar yapılıyor papaz tarafından. Böyle mum yakma yerleri var. Şurada da var. Şu tarafa girilmiyor şu an çünkü o tarafa girersek oturup e, bitene kadar dinlemek mecburiyetindeymişiz. O yüzden daha bekler sürer falan diye girmiyoruz biz de. Duvarlar falan aşırı güzel, üstündeki melekler, İsa var şurada. Şurada yine minyatürler çizilmiş tüm duvarlara ama o tarafa geçemediğimiz için. Yine bir şeye geldik. Şöyle aldım. E, Kartpostal aldım çünkü en ucuzu buradaydı, kırk dokuz sent tanesi. Yani diğer her şey çok pahalı olduğu için magnet bile beş euro yani. En ucuzu üç euro falan. Gereksiz bulduğumuz için kartpostal almak daha mantıklı geliyor. En azından daha fazla anlamı var. Bir şeyler yazıp hediye edebilirsiniz insanlara. O yüzden daha güzel. Şu an nereye geldik yine? Türk restoranına geldik Viyana'da.
Ne yiyeceğimizi de söyle ama.
Dedik ki şimdi e, buranın şinitzeli meşhur. Bir şinitzel yiyelim dedik.
Neden ki?
Bir şinitzel söyledik bir tabak dönerle ama döner falan feciydi. Bir tane de döner pizza deneyelim dedik. Mekan aşırı güzel, aşırı elit duruyor. O yüzden geldik ve yani yapacak bir şey yok, <laughs> yiyeceğiz yani. Güzel duruyor. Şinitseli umarım güzeldir, meşhurdur. Zaten Türkçe de biliyorlar. Hem buraya, yan, yan masaya.
Servis.
Ee, işte gördüğünüz gibi çay yan masaya, böyle Türkçe Türkçe anlaşabiliyoruz. Yemekleri bekliyoruz. Aşırı aşırı açız. Çok açım yani. Daha bir, tara bir tane fotoğraf çekilmedik Viyana'da. Gelince de yemekler çekeceğim. Şöyle kebap pizza, şinitzel.
Polonya bu kadar yok.
Biz Elif'le ortak aldık şunları ikimiz de yiyeceğiz diye. Şöyle acı şey falan getirdiler. Pul biber. Menü daha burada, bakacağız neler yiyeceksek artık. Geldiğimiz mekanın ismi burada yazıyor. Turkish Oriental Food. Ve tabii ki bize çay ikram ettiler. Ve gerçekten şöyle yani bildiğiniz kahve çayından geldi. O kadar mutluyum ki şu an. Gerçekten çok mutluyum. Ve yediğimiz yemek gerçekten süperdi. E, şinitzel çok güzeldi. Döner kebap e, ben etle hani çok şey yapam aram olmadığı için pek bir şey yapamadım. Aslında çok güzel tadı ama Elif daha çok beğendi.
Ve bir sürü seçenek falan vardı. Böyle Adana kebap falan yiyebilirsiniz, künefe yiyebilirsiniz ve gerçekten yerine göre fiyatı hiç de pahalı değil yani.
Pahalı. Gelince parasını alırız bari.
O yüzden buraya gelin. Yemek yiyin.
Ama her şey çok pahalı aşkım.
Aşırı güzel ve Türkçe de biliyorlar. <laughs> Rahat edersiniz. Herkese günaydın. Viyana'da ikinci günümüze başlıyoruz. Uyandık. Hazırlandık. E, saat şu an on bire geliyor. on birde çek, şey, çıkışımızı yapmamız lazım. Şimdi çıkacağız. Tüm günü dolaşacağız. Ve tekrar birlikte olacağız. Şimdi Hundertwasser e, evlerine gidiyoruz. Renkli evler. E, bugün en uzak yerimiz orası. Çünkü biz e, Prag'dayken birkaç Türk'le karşılaşmıştık. İşte Luna Park falan var, gitmeyin dediler. Gereksiz dediler. Biz de yine listemizi yaptık. Nerelere gidebiliriz, neresi güzel diye. En uzak yer burası. Şimdi oraya gidiyoruz. Oradan dönüşte de yine dünkü gittiğimiz kilisenin oraya gideceğiz. Oranın etrafında da gündüz görmemiz gereken yerler var. Oralara bakacağız. O zaman evlerin orada görüşelim.
Daha güzel.
Bence de çok güzel. Tramvaydan indik ama yanlış yerde indik. Tam da şehri çözdük diyorduk. Yürüyeceğiz şimdi, oraya varacağız. Sonunda geldik Hundertwasser evlerine. Renkli evler var. Şurası şöyle yapmışlar, insanlar burada fotoğraf çekiyor. Burada bir telefon kulübesi var. Burada da bir işte simitçi var. Simitçi ne ya? Gevrek satan bir yer. Ama değil büyük ihtimal. Burada gevrek ne arasın? Böyle mükemmel. Evler çok güzel gözüküyor. Şu köprüyü değil, orası kafeninmiş. Oh sorry. Aha. Çok güzel. Altı falan da şöyle girilebiliyor. Çok hoş.
O evlerin karşısında böyle gift shop'ların olduğu bir han gibi bir yer var. Oraya girdik. Burada yemek falan var. İşte buralarda yine hediyelik eşyalar var. Göreceğiniz şurada Mozart Corner var. Şöyle çantalar falan. Böyle bir aa, kafe bar gibi bir yer var. Şöyle Mozart'ın çikolatalısından satıyorlar. Bu bayağı meşhur burada. Şöyle şeyli de var, keman şeklinde olan da var. Şurada da şöyle evler var. Küçük. Oradan döndüğümüzde Anker saati varmış. Onu görelim dedik. Yolumuzun üstündeydi. Biraz ara sokakta şöyle iki binayı birbirine bağlıyor. Böyle bir saat. Altında falan da yine patenler var. Onu da görebilirsiniz birazdan. Şurada bir saniye. Yanındaki bina da böyle. Altında da böyle melekler var. Anker saatinin arkasında böyle yine heykeller var. İnsanlar fotoğraf çekilmekte yine. beş saniye sonra gerçi biz de öyle bir şey yapacağız ama. Olsun, yine aşırı güzel burası. Burada kafeler falan var. Burada normal binalar. Yakınına gideceğim. Şöyle. Ve burada fıskiyeler hiçbir çalışmıyor. Yine şöyle görebilirsiniz. Saat sadece oradan oluşuyor sanıyorduk. Ama burası da varmış. Ve aşırı güzel bu tarafı saatin. Biraz daha yakınlaşacağım. Düşüyordum yine. Oradaki saatin oradan çıktık. Saat şu, şu yolda katedral var dün girdiğimiz. Oraya bir daha gireceğiz büyük ihtimal. Ee, bir de oraya fotoğraf da çekilmedik. Oraya gitmemiz lazım. Bu bina aşırı hoşumuza gitti. Bu tarafı da görelim dedik. Böyle yine bir ara sokak gibi bir şey bulduk. Ara sokak gibi. Gireceğiz. Girdik hatta bile.
Burası aşırı güzelmiş. Ben feci beğendim ama Prag gibi değildi. Yine de çok güzeldi. Hala güzel. Devam ediyoruz. Ben burada yine insanlara ses kaydı atıyor, onu duyabilirsiniz ama. Hmm. Ne ya? Bir sürü yine böyle yerler var.
Sağa dönün.
Pardon çocuk. Çocuk adam. Çocuk adam.
Buranın şinitseli diyorlar. İki gün yerden yiyelim.
Ha, buraya mı diyorlardı? Biz başka yerden yedik. Yani bayağı değişik. Şöyle görebilirsiniz bir sürü, bir sürü şinitsel. Niye konuşamadım? Bir sürü şinitsel var. Yazıyor da orada. Bu tarafta böyle han, kapalı han, kemeraltı. Böyle bir sokağa çıktık. Sabah burası ayrı bir güzel. Işık biraz o taraftan geldiği için burada yine katedral var. Çok karanlık oldu. Katedrale tekrar girmek istiyorum. İçerisi çok güzel çünkü. Burada işte bir sürü mağazaların, dünya markalarının olduğu yerler falan var bu sokakta. Ayrıyeten böyle dünya harikaları da var yani. Duvarlarındaki şeyler bile hiçbir şey olmamış. Kaç senedir olan yapıların gün ışığında daha güzel gözüküyor. Dün bu taraflara girememiştik ama bugün girebildik. Şöyle ışıklar vuruyor camlardan.
Mum yakalım mı?
Yakalım.
Tam
Ya aklın gücün parada ya. Çok güzel burası. Şuradaki tablo aşırı güzel. Aşağıda bir yer var, oraya gireceğiz şimdi. Şurada yine şu tarafa kadar dün gelememiştik çünkü kapalıydı. Bugün bakıyoruz ama her şey mükemmel. O kadar eski ve güzel ki.
Buraya birkaç insan girmiş ama nereden girdiklerini bilemiyorum. Bulursam biz de gireceğiz. Böyle de insanlar beklemiş burada. <laughs> Üstlerine televizyon takmışlar. Bekliyorlar böyle. Nasıl taşıyorsunuz onları acaba? İşte şey yapmıyorlar, hareket etmiyorlar. Dört tane var işte. Katedralin arka tarafında bir sürü böyle şeyler var. Her yerinde farklı farklı olarak. Biz şimdi Mozart'ın evine doğru gideceğiz. Bunu da gördüm. Mozart'a gidemedik çünkü kapalıydı. Ama olsun. Başka bir böyle büyük şeyden geçen e, o katedralin karşısında bir sokak vardı. Aşırı güzel. Yine buranın binaları da çok güzel. Güneş açmaya başladı ama burası soğuk, bayağı soğuk. Yani dışarıda mahvolduk biz de. Hostelden bugün check-in yaptık, bir şey e, çıkış yaptık pardon. O yüzden çantalarla falan gezmek zorunda kaldık ama olsun. Çok bir sıkıntı çıkmadı. Şurası çok güzel ya. Şu altın detayları, yani altın rengi detayları çok güzel olmuş. Ve her yerinde farklı şeyler var. Şöyle görebilirsiniz detaylı bir şekilde. Böyle bu tarafında ne var? Şöyle Starbucks'lar falan var. Şuranın yine üstünde melekler var. Ya binaların üstünde o kadar çok detay var ki. Şu tarafta da az önceki şeyin aynısı var. Şimdi de böyle bir yer gördük. İnsanlar giriyor, biz de gireceğiz. Bakalım içeride neler varmış. Girdiğimiz yerde başka bir kilise. Burasının şuradaki resimleri daha yeni gözüküyor. Çok güzel. Şurası mesela.
Böyle bir yerler var. Bu tarafa geçemiyoruz. Ya biz böyle dolaşmaya başladık ama her girdiğimiz sokakta başka mükemmel şeyler çıkıyor. Şurada bir çikolatacı da vardı. Oraya geçtik ama. Ya burada full e, dünyanın en ünlü markaları falan var arka tarafta. Şurası aşırı güzel bir yer. Biz de yeni geldik oraya. Çok güzel bir yer. Şu bina da çok güzel. Köpekçikler tartışıyor. Çok güzel bir yer. Şurada özellikle. Şu da şu kapının orada polislerle birlikte biraz bir şey yapıyorlar. Davulları falan çalıp bayraklarla geliyorlar. Şurada da mezar var. Mezarlar sanırım ya da eski bir kentin kalıntıları. Buradaki eylem Kadınlar Günü için yapılıyor. Yürüyüş yapılıyor. Herkes bayraklarla ve pankartlarla yürüyor ve bağırıyorlar. Tüm kadınlar polis eşliğinde bir sıkıntı çıkmasın diye sanırım. Türkçe bir şarkı çalıyor şu an. Burası da az önce geldiğimiz yerin içi, iç tarafı. Görmemiz gereken her yeri gördüğümüze inanıyorum ve e, dün gece çıkmıştık birazcık dışarı. Bir buçuk gün ya da bir tam gün e, tamamen gezebilirim diyorsanız Viyana için yeterli bence. E, çünkü bizim tanıştığımız Türkler burada bir Luna Park olduğunu ve oraya gitmemizin gereksiz olduğunu söyledi. Çünkü normal bir Luna Park ve İstanbul'daki daha güzelmiş. Onun yerine biz daha böyle tarihi yerlerin, tarihi şeylerin olduğu yerlere geldik ve şu an yine çıktığımız yer aşırı güzel. Şu taraftaki olan şeyi size göstereceğim. Burası da aşırı güzel bir yer. Şöyle görebilirsiniz. Burası da böyle bir yer. Yine binalar var. Dış tarafta olduğu gibi burada da heykeller var. Buranın çatısında da öyle. Bu taraf o kadar büyük bir yer ki o bulunduğumuz arka tarafındayız. Yani çok güzel şeyler var şu an şurada. Şu tarafı da yine mükemmel. Şurada bir kale gördük. Şu şurada ucunu gördüğünüz kale. Oraya gideceğiz. Yine şurada bir sürü güzel şeyler var. Ben Viyana'ya bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Burada bir sürü heykeller var.
Ha, Tuğçe onu demiş.
Böyle bir yürüyüş parkı gibi bir yerin içindeyiz. Şu karşıda siyah olan yere doğru ulaşmaya çalışıyoruz. Burada her şey yine mükemmel. Her gördüğümüz şeye wow'luyoruz. Her başka bir yere gidince buranın varlığından bile haberimiz yoktu. Çok güzel gözüküyor.
Ha evet, katedralin arka tarafı. Yok değil. O baksana sola doğru uzuyor.
Değil değil, o farklı.
Oranın öyle değil de.
O uzundu.
Bunların üstüne neden Galaxy reklamı koymuşlar?
Şey yapıyorlar orada. Evet, burada bu arada birçok yerin üstünde, o gittiğimiz katedralin üstünde de reklamlar var. Buna da reklam koymuşlar. Şeyleri kapatıyorlar sanırım. Restorasyon oluyor da çok saçma yani böyle bir şeyin üstüne reklam koymak. Şurada da bir saray daha var.
Hmm, hadi girişi var orada, gelin oraya.
Burası da böyle. Karşıda o yine katedral var sanırım. Oraya da geçmeye çalışıyoruz. Yine bir sürü güzel şeyler var ya. Ay, içerisinde restoran varmış. Şaka gibi ya. Bu kadar şeyin için, bu kadar eski şeyin içinde bir de restoran yapmışlar.
Bugün ölmeden önce çıktık artık bu taraftan. Ee, Devlet Opera binasının oradayız. Şöyle gösterebilirim size. Şöyle bir bina yine. Ee, aşırı yorulduk. Ölüyoruz yani neredeyse. Çok acıktık. Şimdi döneceğiz. Ee, yemek yiyeceğiz her zamanki gibi. Orada büyük ihtimal vlogu bitiririm ama görüşelim.
I still belong. Don't get me wrong, 'cause you can.
Şimdi yemek yemeye geldim. Bizimkiler e, McDonald's yemek istedi ama ben farklı bir şey yemek istediğim için bir sushici buldum ve buraya geldim. Şimdi yedik, yiyeceklerimi gösteriyorum size. Burada şinitzel var, burada da sushilerim var. Şimdi bunları yiyeceğim. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.